Merhaba, Kripto Sesli Haber kanalına hoş geldiniz. Astra Nova, Shiba Inu'da çığır açan özellikler sunacak. Kripto para ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki kripto para haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun, kripto haberleri için Kripto Sesli Haber'e katılın. Astra Nova, Shiba Inu ile yaptığı ortaklık hakkında yeni detaylar paylaşarak kullanıcıların beklemesi gereken temel özellikleri ve lansmanları vurguladı. Astra Nova'nın arkasındaki ekip, yapay genel zeka, A G I ve diğer son teknolojiyi kullanarak oyun deneyimini yeniden tanımlamaya odaklanan Shiba Inu ile çığır açan ortaklığını yineledi. Dünkü bir X gönderisinde Astra Nova, ortaklığı büyük bir dönüm noktası olarak nitelendirdi ve ekosistemi ve Shiba Inu üzerindeki potansiyel etkisini vurguladı. Ortaklık ilk olarak bu ayın başlarında duyuruldu. Ancak ekipler o sırada ortaklığın belirli ayrıntılarını açıklamadı. Ortaklığın temel özellikleri. X-Post'a göre Astra Nova, ortaklıkla duyurulması planlanan temel özellikleri vurguladı. Astra Nova Survival Modu ve Web Çizgi Roman D A P'ı. Astra Nova, Shiba Inu'nun Layer iki blok zinciri çözümü Shibarium'da aksiyon, R P G hayatta kalma modunu piyasaya sürecek. Şubat iki bin yirmi beşte piyasaya sürülmesi planlanan bu hayatta kalma modu, yapay zeka kontrollü oyuncu olmayan karakterleri, N P C'ler, içerecek. Ortaklık kapsamında yayınlanması planlanan bir diğer ilginç özellik ise, Nova Toon Web çizgi romanı merkezi olmayan uygulaması D A P. Şubat iki bin yirmi beşte piyasaya sürülecek olan Nova Toon Web çizgi romanı D A P'i, Shiba Inu ve Astra Nova toplulukları temalı çizgi romanlar sunacak. Kullanıcılar bu çizgi romanları Shibarium'da merkezi olmayan mülkiyet ve merkezi yaratıcılığı harmanlayarak değiştirilemez tokenler, N F T'ler olarak basabilir. S H I B yakma mekanizması ve Shibarium'a R V V likidite tahsisi. Ayrıca ortaklık, bir yakma mekanizması sunarak S H I B'nin dolaşımdaki arzını azaltmaya yardımcı olacak. Duyuruya göre, ortaklar hayatta kalma modlarının savaş geçişlerinden elde edilen gelirin bir kısmını S H I B'yi yakmak için kullanacak. Bu yakma, R V V token üretim etkinliğinden T G E hemen sonra altı ayda bir gerçekleşecek. Bu hamle, S H I B'in dolaşımdaki arzını azaltmayı ve piyasa değerini artırmayı amaçlayan devam eden Shiba Inu yakma kampanyasına katkıda bulunacak. Bu ortaklık kapsamında Astra Nova, R V V token likiditesinin önemli bir miktarını Shibarium'a tahsis edecek ve bu, Shiba Inu blok zincirine olan uzun vadeli inancını gösteriyor. S H I B sahipleri için R V V ön satış ve staking fırsatları. Ayrıca Shiba Inu topluluk üyeleri Astra Nova'nın yerel tokeni R V V'nin yaklaşan ön satışından faydalanacak.
yirmi yedi Ocak iki bin yirmi beş T T S I on beş sıfır sıfır T U T C başlaması planlanan T G E, Shiba Inu ekosistem tokenlarının mevcut sahipleri için on yirmi bonus içerecek. Ortaklık ayrıca S H I B ve R V V sahipleri için yeni staking fırsatları sunuyor. Duyuruya göre, S H I B ve R V V stake eden kullanıcılar oyun içi ödüller ve R V V tokenleri gibi ek teşvikler alacak. Shiba Inu lider tepki gösteriyor. Shiba Inu'nun gizemli lideri Shytoshi Kusama, özellikle Shibrium olmak üzere kripto para ekosisteminde yaşanan ilerlemeden duyduğu memnuniyeti dile getirdi. What? Shibarium ve Ordu için daha fazlası, diye belirtti Kusama. Shiba Inu ekosisteminin devam eden ilerlemesinden duyduğu memnuniyeti dile getirerek, S H I B'i sürekli eleştiren ancak anlamlı bir adım atmayanlara tepki gösterdi. İzlediğiniz için teşekkürler, bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere, lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.